Doları tutabilene aşk olsun.
yedi nokta kırk dokuz otuz dört seviyelerini.
Döviz ve altının rekor üstüne rekor.
Döviz uçtu, altın uçtu.
Yatırımcılar sarraflara koştu ve uzmanlar da şaşkın.
Çeyrektir, yarım altındır ya da gram altındır. Şu an kendi
Bunlar değerini bildiklerimiz.
Her dakika ayrı bir fiyat oluşuyor.
Dolar, petrol, altın.
Ateşi her dakika yükselen altın.
Bir de değerini bilmediklerimiz var. Su. Dünyanın yüzde yetmiş dördü su. Ama bunun sadece yüz binde altısını kullanabiliyoruz. Üstelik yağışlar azalıyor. Biz çoğalıyoruz. Kaynaklar kirleniyor. Pandemiyle birlikte kişi başına düşen tüketim miktarı da artıyor. Az bulunan kıymetliyse bu konuda petrol suyun eline su dökemez. Dünyada altınsızlıktan üç günde ölen insan da yok. Su, değeri en az teslim edilen kaynağımız. Ama değeri anlaşılsın diye altınla yan yana koymamız gerekirse onu da yaparız dedik. Bu amaçla Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası'yla suyun değerini gösteren yepyeni bir ölçüt geliştirdik. Finish Su Endeksi. Barajlardaki rezervler, tarım, sanayi ve evlerdeki tüketim trendleri takip ediliyor. Ortaya suyumuzun gerçek değeri çıkıyor. Endeks şu an seksen altıda. yetmişin altına düşerse başımız ciddi dertte. Yüzün üstüne çıkınca rahat bir nefes alabiliriz. Endeks sadece bir fikir değil, aynı zamanda sonuç. Ne zaman tasarruf yapmamız gerektiğini gösteren bir işaret. Borsanın gonguyla hayatımıza girdi.
Efendim, su endeksi kampanyası.
Tüm mecralarda yerini almaya başladı. Hayatımızdaki rolü arttıkça suyun gerçek değerini daha da iyi anlayacağız. Dolar, petrol, altın ve nihayet su.